Selamünaleyküm. Hayırlı günler arkadaşlar. Evime, mutfağıma, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben sizlere tekrar memleketim Aydın'dan sesleniyorum. Kucak dolusu sevgiler, selamlar olsun. Arkadaşlar bugün nasip olursa gene çok kolay, çok pratik dolmalık biberlenme, onlarla birlikte yaz dolması yapacağım karışık. Bunu sizlerle paylaşmak istedim. Hemen malzemelerime geçelim arkadaşlar. Burada gördüğünüz üzere bayağı bir işte dolmalık biberler var. Kırmızılı, yeşilli, kapya şeklinde de var. Patlıcanlar var. Bu şekilde hazır. Öbür tarafta da işte bayağı bir yeşilliğim var. Taze soğan, maydanoz, dereotu, sarımsak. Bu şekilde annemin bahçesinden getirmiştim. Bir tane büyük kuru soğanım var. 3 diş yine sarımsağım var. Kabımın içerisinde de 1,5 su bardağı pirincim var. Bir çay bardağı dolusu da bulgurum var arkadaşlar. Geri işte biber salçası, domates sosu, biraz baharatlar, zeytinyağı, bol zeytinyağlı olacak, etsiz olacak. Bu şekilde onları zaten yaparken göstereceğim. Hemen ben bir malzemelerimi ayarlayayım, doğrayayım. Tekrar devam edeceğiz inşallah. Arkadaşlar içimi hazırladım. Daha karıştırmadım. Bir göstermek istedim. Bulgurum pirincimi yıkadım. Bol zeytinyağı koydum. Dediğim gibi etsiz zaten zeytinyağlı. Bol maydanoz, dereotu, nane, taze soğan. Onları doğradım. Taze sarımsak. Bir baş kuru soğanımı doğradım. Büyüktün. 3 diş de yine sarımsak doğradım. Ve de biber salçası, domates sosu, sumak. Sumak gerçekten güzel yakışıyor. Kuru nane, tuz, karabiber, biraz pul biber. Bir de annemin toz biberinden koydum. Bir de nar ekşisi ilave ettim. Şurada pirincimin üzerinde zaten görünüyordur. Şimdi artık hepsini karıştıracağım. Ondan sonra malzemelerimizi oyarak devam edeceğiz inşallah. Arkadaşlar şöyle iç harcımız hazır. Hazırlandı. Mutfağı da mis gibi kokular sardı. Dediğim gibi zeytinyağlı. Tenceremiz hazır burada. Burada da artık oymayı başlayacağım. Patlıcanlarımı, biberlerimi hazırlayacağım. Hemen yapmayı başlayalım inşallah. Arkadaşlarım şöyle tenceremi hazırladım. Dediğim gibi dibini patlıcanlarımı oydum. Şöyle şu şekilde. Onların içini çıkardım. Biberlerimi şöyle dolduruyorum. Karışık zaten dediğim gibi. İç harcımız burada hazır. Bir göstermek istedim. Şimdi devam edelim tekrar. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Çok fazla doldurmayacağım. Böyle birazcık gevşek olursa daha güzel pişer. Şöyle arkadaşlar bu şekilde. Bismillahirrahmanirrahim. Tenceremi yerleştireyim. Bir tane de biberimden doldurayım. Hem göstereyim sizlere. Şöyle biberlerimin içini boşalttım. Şöyle. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle yeterli. Çok da doldurmayalım. Şu şekilde. Şu oyulmuş bir tane patlıcanım var. Onu doldurayım.
Bismillahirrahmanirrahim. Böyle çeşitli yaz dolması olacak. Artık yavaş yavaş çoğalıyor zaten patlıcanlar, biberler. İnsan her gün ne yapacağını şaşırıyor. Ben de bugün dolma yapmak istedim. Birazdan annemi götürürüm. Hem dedim sizlerle bir çekim olsun arkadaşlar. Bu arada ne var ne yok, nasılsınız? İyisiniz inşallah. Bizler de iyiyiz. Hamdolsun bugünümüze. Rabbim bugünümüze aratmasın. Arkadaşlarım şöyle gördüğünüz gibi dolmamız oldu. Artık üzerine salçalı su yapıp ocağıma alacağım. Bir göstermek istedim. Şöyle güzel karışık bir yaz dolmamızı yapmış olduk. Arkadaşlarım şöyle salça suyumu hazırladım. Göz kararı yaptım. Biraz toz biber ve salça koydum. Onu çırptım. Suyunu ilave ettim. Şimdi artık dolmamın üzerine döküyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Birazcık üzerine zeytinyağı gezdireyim şöyle. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle tuz gezdirelim. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle üzerine tabak kapatacağım. Şimdi artık ocağımıza gidebiliriz. Arkadaşlar bir dolmamıza bakalım. Şöyle gördüğünüz gibi yavaş yavaş pişiyor. Kısık ayarda. Arkadaşlarım şöyle gördüğünüz gibi dolmamız pişti. Altını kapattım. Birazcık soğusun. Tekrar sunum aşamasını görüşeceğiz inşallah. Arkadaşlarım gördüğünüz üzere bugün bir videomuzun sonuna geldik. Bugün çok kolay, çok pratik, karışık şekilde güzel bir yaz dolması yaptık. İnşallah sizleri sıkmamışımdır. Sizler için güzel bir paylaşım olmuştur. Şimdiden yapanları, yiyenlere afiyet şifa olsun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Memleketim Aydın'dan kucak dolusu sevgiler, selamlar olsun.